Ben Suriye vatandaşı, Türk asıllı avukat Zeki Al Osman. 9 yıldır burada Şanlıurfa'da resmi ikamet olarak ikamet etmekteyim. Türkiye'ye teşekkür ederek bu Suriye halkının yanında bu tarihi sıkıntısında durmasından dolayı halkına ve hükümetine çok teşekkür ederek Allah'tan da dileğimiz en yakın vakitte bu sıkıntının bitip Suriyeliler de kendileri evlerine ve memleketlerine dönmelerini dilerik. Bu da Türkiye'nin yardımıyla inşallah sonuca varır Allah'ın izniyle. Ben burada geldim geleli arzu halcılık yapayım. Suriye kardeşlerimizin Türkçe bilmeyen, benim Türkçe bildiğimden dolayı, Türk asıllı olduğumdan dolayı kendilerine arzu halcılık yapayım. Yardımcı olayım tüm işlemlerine ve muamelelerinde ve avrak belge takdimlerinde yardımcı olayım. Çevrede ve arzu halcılıkta. Kimlik meselesinde işte burada biraz daha kolaylık sağlansa, kimlik konusunda daha biraz kolaylık sağlansa iyi olur. Suriyeliler topraklarını özlüler. Lakin oradaki durumdan dolayı şimdi buradalar, orayı özlüler. Burada Türkiye'ye geldiklerinde fazla sıkıntı çekmediler. Tek bir dil konusundan, dil konusunu da bilen hiç sıkıntı çekmedi. Çünkü başka yönden hiç başka bir sıkıntı yok. O çocuklar da çok iyi Türkçeyi öğrendiler yani bu Türkiye'de. Sıkıntı fazla yoktur. Lakin nasıl olsa vatan şirin olur. Herkes vatanını özlüyor. Küçük büyük vatanını özlüler. Onu da temenni ederek inşallah en yakın bir vakitte Türkiye'nin evvelallah sayesinde inşallah vatanımıza dönmeyi temenni edik.